Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün araba oyunu oynuyoruz. Hadi başlayalım. Seviye atladıkça arabalarımızın markası değişiyor. Gördüğünüz gibi. Kırmızılara gidersek kötü oluyor, yanıyoruz. Ya eski araba çıktı. Sat bu arabayı, garaja koymayacağım. Kaplama da yaptık. Çok güzel araba. Çok güzel. Keşke benim olsa. Dünyada bunu 57 tane insanda varmış. Alayım mı? Sal ya sal. Ve paramız da geldi. Paris'teyiz. Arabayı kırmızıya boyadım. Kötü fiyat. Dünyada bunu 82 tane insan kullanıyorsan. Ve yeni bir araba. Para. Yine para. Yine para. Para, para, para. Yok ya, bunu almayacağım. Yok, yok, sel sel.
Hayır, eskiye gittim. Oo, bu kaplama arkadaşlar çok iyi bir kaplama. Arabayı yeşil yapalım. GTA yazıyor. Acaba ne GTA? Kapısı çok güzel. İçi çok güzel. Karbon fiber kaplama yaptım. Şeyi, direksiyonu. Güzel. Bunu koyayım garaja. Bip bip. İşte Pro'ya azıcık geçti. Bunu al, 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 bunu al. Yine aynı araba. Aynı arabadan 100 tane koymayacağım. Sen sabaha kadar beklettim. Tesla, Tesla Model X, Tesla Model X, Tesla Model X, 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 Tesla Model X, Tesla Model X, Tesla, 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 Tesla Model X, Tesla Model X. Çok güzel. Keşke benim olsa ama bende yok. Koyalım bunu da garaja. Arabanın içinde hiç kimse yok. Ama araba gidebiliyor. Tabii Tesla kendisi gidebilir. BMW, BMW değil. Mercedes. Oo, çok güzel marka geldi arkadaşlar. Dünyada bundan bir tek 20 insanda varmış. Acaba kimde? Bizde yok.
Sattım yani. Uygun değil bana göre. Level yükseltmiyorum. Bir yükselteyim şöyle şöyle. Çok yükselttim. Mercedes. Ya yine aynı araba. Kapıda micuydu. Gümeni Scooby-Doo. Scooby-Doo. Du, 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 Scooby-Doo. Tamam tamam, bunu alıyorum. Çok güzel araba geldi. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Vay. Vay be. Çok güzel. Bunu alıyorum. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şunu al, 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 şunu, şunu al, şunu da al. Çok güzel marka geldi. Üstü açık araba. Ama üstü açık arabalar pek tercih edilmiyor. Çünkü yağmurda içi ıslanıyor. Galeriye koy. Çok güzel araba. Yanlışlıkla şeyi almadım. Tuzaklardan kaçayım derken.
Mercedes, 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 Mercedes. Ve gidiyoruz. Al şunu. Şunu da al. Şunu da al. Şunu da al. Da al. Şunu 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 da al. Ya ben bu pembe şey kaplamayı hiç sevmiyorum. <laughs> Çok kötü bu. Sallamıştım, tuttu. Nasıl ya? Arkadaşlar çok acayip. Diğer lastikler böyle. Çok güzel araba. Keşke benim olsa. Ama benim yok. Yok yok yok. Çok güzel araba. Ama benim yok. Ama benim yok. Ama benim yok. Yok. Şunu. Şunu da al. Alamadım onu. Anam. Al şunu. Çok güzel kaplama. Al. Al. Mavi arabam var. Çok güzel bir arabam var. Var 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 var. Sat bunu. Arkadaşlar bu videodan bu kadarlık olsun. Hepinizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz.